altı yedi sekiz işte S B S'ye girdim, çıktık. Liseye girdik. Lisede de bizim Y G S L Y S'ydi yanlış değilsem. Önce Y G S'ye giriyorsun, ondan sonra L Y S'ye giriyorsun. Onda da çalışmadım vallahi arkadaşlar çok. Y G S L Y S'de çok çalışmadım. T O B işletmeyi kazandım. T O B işletmeye girdim. Ondan sonra orada bir iki sene takıldım. Bir iki sene takıldıktan sonra dedim baba üniversite hayatı bana göre değil. Kendimi üniversiteye ait hissetmiyorum dedim. Çevremdeki herkes laf etti. Neden üniversite okumuyorsun? Salak mısın? Dondurma, devam et, bitir. İki sene gitmişsin yine takıl et falan. Dedim yok bana göre değil ya. Beni sarmadı baba burası. Üniversite ortamı beni sarmadı. Diyorlar ortam, ortamı önemli. Zaten üniversitede çevre yapacaksın, orada işte arkadaşların olacak, şey yapacak. Dedim, çevrem var sağ olun. Yani okumak için okul okumak istemiyorum dedim. Saldım, ben iş hayatına atılacağım. Babamın yanında başladım. Babamın yanında iş hayatına devam ederken sonra bir gün Tuğkan abicimle konuşuyorduk. Tuğkan abicimle bir gün konuşurken birden kafama böyle bir ışık geldi. Dedim abi yayın açsam beni destekler misin? Destekleriz oğlum, ayıp ediyorsun dedi. Tamam abi ben bir içeriye gidip geliyorum o zaman dedim. Babamın yanına gittim. Baba dedim böyle böyle bir iş var. Bana sadece bir bilgisayar almanı istiyorum. Birikmiş paramı harcamak istemiyorum. Bana sadece bir bilgisayar almanı istiyorum babacığım dedim. Böyle böyle bir iş var. Nasıl bir iş falan işte dedim, böyle baba para kazanıyorsun falan. Hani para kazanılan bir iş, öyle hani şey değil. Yayıncı olmak istiyorum dedim reis. Kamera karşısında hani televizyon gibi düşün dedim hani. Dedi tamam sıkıntı yok oğlum. Ama bu hikayeyi siz babamdan dinlemeyin. Aman abim dedik iki üç ay takılın. Hani kendine bir şey olur diye. Çocuğa bir bilgisayar aldık. Amına koyayım gidiş o gidiş. Bir daha yok kardeş. Adamı kaptırdık. <laughs> Ondan sonra öyle yayıncılığa başladım. Yayıncılığa başladım. İnceciktim. Yayıncılıkta doğru orantılı olarak izleyicim arttıkça kilom artmaya başladı. İzleyicim arttıkça kilom artmaya başladı. İzleyicim arttıkça kilom artmaya başladı. Ondan sonra işte yayıncılık hayatı falan filan. Zaten yayıncılık serüvenimi biliyorsunuz. Baştan anlatmama gerek yok. Yayıncılık odur budur falan. Sonra bugüne geldik. Benim de S B S hikayem böyleydi arkadaşlar. S B S'den buraya nasıl geldik bilmiyorum ama. Aleykümselam. Parayı bulmuş imiş tabii ya. Hayatımızda para mı gördük oğlum? Yayıncılığa girdim. Ağzım kokuyordu. Açlıktan ölüyordum. Tam bir sonradan görme oldum zaten. Her yerde paraları çıkarıyorum kanka. Saçıyorum paraları amına koyayım. Hayatı yaşıyorum kanka ya. Elimin kiri kanka. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.